Merhaba arkadaşlar, Deneylerle Fen kanalına hoş geldiniz. Bugünkü deneyimizi yine Mert Ali ile birlikte yapıyoruz. Merhaba der misin Mert Ali?
Aa.
Neden? <laughs> Evet, bugün biz Mert Ali ile birlikte yüzey gerilimi deneyi yapacağız. Bu deneyimizde kullanacağımız malzemeler süt, üç farklı renkte gıda boyası kullanıyoruz. Sarı, kırmızı ve yeşil. Deterjanımız var, normal bulaşık deterjanı. Bir dakika Mert Ali.
Üç.
Bir de kulak pamuklarımız var. Ve tabii bir de borcam kullanıyoruz. Şimdi deneyimizin yapılışına geçebiliriz. Geçelim mi Mert Ali?
Dizim.
Evet. Şimdi neyle başlayalım? Sütü buraya dökmekle başlayalım.
Şimdi sütü göstereyim.
Evet, döküyoruz.
Gözü.
Oldu.
Oldu.
Şimdi ne yapacağız sırada?
Şimdi haydi.
Ee, bir şey unutmuşum. Onu alıp geliyorum hemen.
Şimdi arada sütünler içinden başlar.
Şimdi Mert Ali, elimizde şöyle bir aletimiz var. Ee, bu uç tarafını sıktığımızda buradaki sıvıları içine alacak.
Burada servis. Evet.
Biz de buraya damlatacağız.
Hmm, çok güzel.
Evet, başlayalım mı Mert Ali?
Başlayalım.
Evet. Şimdi bu hangi renk? Bak.
Siz.
Evet, yeşil. Bir tane de buraya. Bir tane de buraya damlatalım. Tamam.
Buradan da bu.
Sen de mi yapmak istersin? Bekle.
Sonra bu.
Şimdi de sarıdan alalım. Ama renk karıştı sanki biraz. Gel. Evet. Bir tane de buraya Mert Ali. Tamam. Bir tane de buraya. Tam çıkmadı. Birazcık daha alalım sarıdan.
Şeyden ayırayım.
Evet. Biraz daha buraya. Tamam. Şimdi kırmızı alalım. Olur mu?
Şimdi gemi serelim.
Evet. Kırmızıdan da birazcık aldık.
Şimdi.
Evet. Şimdi birlikte. Tamam ama sallanıyor. Bekle Mert Ali. Yavaş yapalım.
Aa, bak. Balıkta.
Evet, sen de yapabilirsin tabii. Tamam. Bir tane daha kırmızıdan şuraya ekleyelim. Şöyle dökelim.
Aa, bu bu bu.
Oldu. Şimdi Mert Ali ne yapacağız biliyor musun?
Oldu. Şimdi.
Burada deterjan var. Bunları alacağız. Deterjana batıracağız. Hadi sen de yap. Bunu al. Onu mu alacaksın? Tamam. Şimdi benim yaptığımı yapar mısın? Evet, tamam. Şimdi getir. Getir Mert Ali. Aa Mert Ali ne oldu gördün mü? Biz ne yaptık Mert Ali burada? Sütün yüzey gerilimini bozduk. Bozduğumuz için sütün üzerine damlattığımız bu renkli gıda boyaları sütün üzerinde dağıldı. Gördün mü oğlum? Evet, şimdi birazcık daha gıda, e, deterjanı alıp şöyle yapalım.
Bak görüyor musun Mert Ali renklerin nasıl dağıldığını?
Ama
Evet, gördün mü? Elin battı mı içerisine? Bir şey olmaz. Evet.
evet, şimdi
Devam edelim. Biraz daha yapalım mı?
şimdi de
Bekle, bekle.
tane oldu bak.
Evet, şöyle yakın yakın dökelim.
Bak iki tane bak.
Yüz. Evet. Bekle Mert Ali.
Bak, bak iki tane oldu.
Sen beni izler misin nasıl yaptığımı?
Bak abi oraya beş, sekiz,
Evet. Bak Mert Ali ne yapıyor? Görüyor musun nasıl dağıldığını?
sekiz, ne yapayım? O nerede yok.
Evet, birazcık daha yapalım.
Açmadına.
Mert Ali gördün mü? Evet. Mert Ali oraya bakalım mı? Hadi oraya bakalım. Biz bugün Mert Ali ile birlikte yüzey gerilimi deneyini yaptık. Bu deneyi beğendiyseniz siz de yapabilirsiniz. Bizi izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Bay bay yapar mısın Mert Ali?
Bye bye.
Görüşürüz.
Kokuyoruz. Üç.
Evet, bu da deneyimizin devamı. Ayrı bir kapta bir daha yapmak istedik Mert Ali ile.
Ama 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 bunu.
Evet. Aynı kapta defalarca kez olmuyor. Çünkü yüzey gerilimi bozulduğu için tekrardan olmuyor.
Ama ama ben de ama ama
Biz bir daha yapmak istiyoruz. Tamam, sen de yapacaksın. İlk ben yapayım, sonra sen de yap. Olur mu? Evet, bakalım. Mert Ali bak şimdi.
ama şimdi ben de
Bak Mert Ali. Evet, şimdi sen de bak. Gördün mü anneciğim? Evet, Mert Ali çok güzel oldu.
şimdi iki tane bundan.
Evet. Bu deneyimiz de bu kadardı. Beğendin mi Mert Ali bu deneyi?
Bye.
Aferin sana oğlum. Ben de çok beğendim biliyor musun? Senin gibi küçük çocuklar bu deneye bayılıyorlar.
Hadi Mert Ali bay bay yap.
Bye bye.
Öpücük de at.
Görüşürüz. Öpücük atar mısın? Ay yerim senin ağzını.